Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Duy Beni oyuncusu Ekim ve oyuncuların denizden en son görüntüleri geldi. Yepyeni komik anlarını sizlerle de bölüşüyorum. Duy Beni oyuncuları bir arada en komik anlarını sizlerle de bölüşüyorum. Duy Beni oyuncusunun yepyeni videosu geldi. Neler oluyor arkadaşlar? En komik anlarını sizlerle de bölüşmek istediğim son gelişmelerden haberdar olmak için kanalıma bekliyorum herkesi. Duy Beni'nin en son görüntüleriyle karşınızdayız. Yepyeni olaylı video ve fotoğraflar için kanalıma geçit edip kanalıma videolarıma abone olmayı unutmayın.